Hop. Güney'im ne yapıyorsun?
Abi ne haber abi?
Koşturuyorum bakalım.
Biz de abi mücadeleye devam, ne yapalım?
Bu çanta işleri ne olacak?
Abi bizim ek işimiz değil, tek işimiz biliyorsun. 96'dan beri işimiz bu.
O da güzel. Bir şey diyeceğim. Ali Orhan da koşturuyor ama.
Abi o kiralama işi yapsın. O motor kiraya versin, vadeli versin.
Herkes bildiği işi yapsın diyor.
Herkes bildiği işi yapsın. Bak kardeşim, çok severim kendisine. Saygı da duyduğum biri. Kardeşim benim.
Dürüst söyleyeyim bak. Kim de ucuzsa ona gidiyorum.
Abi en ucuzu bizde. Herkes çantasını işletsin diye kampanya yaptık abi.
Ali'ye de sorarım bunları ama.
Doğru abi.
Tamam, görüşürüz o zaman.
İrtibattayız onunla kardeşim benim.
Hadi kolay gelsin.
Allah'a emanet.
Ortalık karışacak. Herkes ayrı fiyat veriyor. Bakalım neler olacak. Şimdi Ali Orhan kardeşimize söz hakkı doğdu. Geliyorum abi dedi. Onu bekliyorum. Geldi hızlı delikanlı. Kardeşim.
Evet abim.
Güney'e sordum. Güney birazcık sana taş attı. Sana da cevap hakkı doğdu.
Canı sağ olsun abim. Güney'in bir tanedir.
Ne ayak?
Abi en ucuz kimse oradayız biliyorsun. Uygun olsun, hepimiz oradan yapalım. Hepimiz zor para kazanıyoruz zaten biliyorsun. Güney'i severim, saygı duyarım.
Aynen aynen.
İşinde 10 numara 5 yıldız arkadaşım.
O motorunu kiralasın diyor.
Doğru söylüyorum, bizim tek işimiz değil bu.
<laughs>
O bizim ek işimiz. Biz uyguna 13 bin liraya getirdik memlekete.
Tamam.
10 gün sonra başlayacak.
Abi ne zaman çözüyorsunuz? Ne zaman? Onu söyleyin bize. Bize ne zaman çözüyorsunuz?
2-8 gün kalmış olması lazım. Zaten oraya ben size TS'ye gelip kamera bağlayacakmış, onayı verecekmiş.
Tamam, 8 gün sonra çözüyor muyuz?
Şu ondan sonra faaliyete başlayacaklarmış.
O zaman diyoruz ki ellerinize kollarınıza sağlık.
Biz de bekliyoruz. Aynen abim. En ucuz kimse ben de oradayım.
Güney, Ali söz sizde.
En uygun kimse ben de oradayım kardeşim Güney.
Eyvallah. Miko çantan işli mi?
Abi daha çantam işi değil. Projenin gelmesini bekliyorum.
Hiç işlettin mi çantanı?
Asla.
Asla mı? Bakalım.
Ama işleteceğim 4000 liraya Güney abiyle.
Ali Orhan mı? Güney mi?
Güney abi baba.
Oo, yandınız.
4000 lira.
Yandınız. Hadi görüşürüz. Ya bir şey diyeyim mi? Ortalık karıştırmakta üstüme yok ya. <laughs> Çantan işli mi?
Hayır.
Ne zaman işletmeyi düşünüyorsun?
2 hafta falan.
2 haftaya falan. Kimden işleteceksin? Tarafını seç. Ali Orhan mı? Güney mi?
Fiyata bağlı.
Fiyata bağlı. Bak bu hepimizin dediğini diyor. En ucuz kimse.
Aynen.